5 Nisan. Bugün yağmur bekliyoruz ama artık havalar ısındı. Yani o rahatsız edici soğuklar buradan gitti. Tabii doğu illerinde halen insan boyu karlar var, soğuk var. O tarafların iklimi başka. Mesela Malatya'da yaşarken biz ilkbaharı yaşayamıyorduk. Ya yaz mevsimi oluyordu ya kış mevsimi oluyordu. Bir keresinde kar yağmıştı. 1-2 ay kar her yeri kapatmıştı ve hiç dışarıya çıkamamıştık. Buranın iklimi daha ziyade Akdeniz yoğun olarak. Çoğunlukla yağmurlu ve çok sıcak. Yani şu an en güzel mevsim. Çünkü nefes alabiliyoruz, rahat yaşayabiliyoruz. Yazın öyle değil. Yazın çok boğucu, insanı yoran bir havası var. Tek problem çamaşır kurutma. Çamaşırlarımız çok zor kuruyor. Şimdi bu sürekli kaşınıyor oğlumuz. Çünkü havalar ısınınca parazitler de çoğalıyor. Bir de bu mevsimde tam olarak yumurtalar ölmüyor. Yani tam o böyle hani kendini hissettiren bir soğuk olur. O olmadığı için sivrisinek mücadelesi, işte yine hayvanlar için dış parazit mücadelesi zor oluyor. Onun için de ilaç kullanıyorum. 2 ayda bir parazit hapı alıyorum. Veteriner hekim kliniğinde şöyle bir uygulama var. Bilgisayara evcil hayvanın adını, soyadını, işte cinsini yazıyorlar, sahibini, sahibinin telefon numarasını ve 2 ay gibi periyodik bir zamanla mesaj gönderiyorlar. Dış parazit uygulamanız ya da işte iç parazit uygulamanızın zamanı geldi, gelip ilacınızı alın diye. Ben kendisine sokak hayvanlarına da baktığımı söyledim. Onun için bir miktar fiyatta indirim yapıyor. Tabii onlar da sonuçta kira ödüyor, vergi ödüyor, insan çalıştırıyor, sigortasını yatırıyor. Kendi menfaatini düşünmek zorunda ama bazen zararına bile olsa yardımcı olabiliyorlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi iç parazit uygulaması yapacağım. Sonrasında da dış parazit uygulaması yapacağım. İç parazit uygulamasını bir parça ciğerin içine kattığım hapla yapacağım. Kedilerde iç parazit uygulaması çok zor. Haftalardır onlara ilaç yutturmaya çalışıyorum ve her yerim çizildi. Sokak hayvanı oldukları için tırnaklarını da kesinlikle kesmiyorum. Çünkü onlar doğada özgür yaşamak için kodlanmış. Ben onların tırnaklarını kesersem kendi rahatım ve konforum için dışarıda zorluk yaşayabilirler. Kendilerini savunamazlar. Onun için de çok zor oluyor. İşte böyle mamaların içine katıyorum ama o bir şekilde seçiyor mamanın içinden ve tedavi başarılı olamıyor. Şimdi köpeğimde yapacağım aynı şeyi.
Şans bu ya. Gitti tam oraya. Şimdi bu benim köpeğimin kilosuna göre ayarlanmış. Mesela kedilerde bunu bölüyorum. Yetişkin kedilere yarım veriyorum. Yavru kedilere de çeyrek veriyorum. Bazen anti-helmintik yani dış parazit iç parazit haplarının içeriği ve dozajı farklı olabiliyor. Yine işte veterinere onu sormak lazım. Dış parazit için de şu ilacı kullanacağım. Dökme çözelti diyor. Bazen de şunu kullanıyorum. Bunlar tek kullanımlık oluyor. Açıyoruz, enseye uyguluyoruz ve sonra atıyoruz. Bunlar 30 lira civarında olması gerekiyor. Bunlar daha ekonomik boy. Sadece hayvan sağlığında kullanılıyor. İşte büyükbaş hayvanlarda ve yine köpeklerde falan kullanılabiliyor. Kedilerime de çok düşük dozajda veriyorum. Yani şöyle 0,5 ölçüsünde çekiyorum ilacı. Yine enselerinden damlatıyorum ve sonrasında bir müddet diğer kedilerden ayrı bir yerde bekletiyorum. Çünkü birbirlerini temizlediklerinde o çözeltiyi tüketmiş oluyorlar ve zehirlenebiliyorlar. Şimdi ciğerimi köpeğime vereceğim. Aç karnına ya da tok karnına fark etmiyor. İşte bu kadar kolay. Ama bu kedilerde resmen bir işkence. Hap çok acı olduğu için haftalardır onlara mamalarla, ciğerlerle, tavuk etleriyle yedirmeye çalışıyorum. Ama her seferinde anlıyorlar. Şimdi köpeğim de biraz anladı. Ama ciğer onun için cazip bir gıda. Her zaman vermiyorum çünkü. Şimdi hapın tadını aldı. Evet, bıraktı burada. Hadi oğlum al. Al. Hı. Aferin sana. Aferin sana. Hadi yut. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Acıdı. Acı geldi. Hayır. Dudağının kenarından çıkarmaya çalışıyor. Ama gitti. Aa! <laughs> İnanmıyorum ya. Çıkardı ya. Uf. Nasıl vereceğim ben bunu anlamıyorum ki. Şimdi belki yaş mamayla versem daha mı iyi olurdu diye düşünüyorum. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim. Aferin. Hı.
Evet, böyle küçük bir parça ciğerin içine koydum, daha iyi oldu. Aferin sana oğlum. Aferin sana. İşte köpeklerde daha kolay bu parazit tedavisi. Kediler vallahi beni çok yoruyorlar. Yani bir türlü yediremiyorum onlara. Hemen anlıyorlar. Hemen. Şimdi iç parazit olayımız bitti. 2 ay sonra tekrar iç parazit vereceğim. Aslında evcil hayvanlarda çok gerekli değil. Dış parazit önemli. Dış parazitin yapılması gerekiyor sistemli bir şekilde. Çünkü topraktan bulaşabiliyor, diğer hayvanlardan bulaşabiliyor. Ama iç paraziti ben mutlaka yapıyorum. Çünkü buraya sokak köpekleri geliyor. Onlar da tabii her türlü parazit mevcut. Onlardan bulaşır diye mutlaka tedavisini yapıyorum. İç parazit tedavisi bitti. Sıra geldi dış parazite.